Yani senin videona tıklayan insanlar, örnek veriyorum bu dokuz dakika otuz sekiz saniyelik bir video. İnsanlar bu videoyu iki dakika izliyorsa ortalama şu videoda sen önerilmeyebilirsin. Fakat videon iyi bir performans gösterirse YouTube'un ilk yapacağı şeylerden biri şu videoyu izleyen insanlara da benim videomu önermek olacaktır. Çünkü tekrar hatırlatalım, algoritma nasıl çalışıyordu arkadaşlar? İnsanlara bu videoyu izlettirir, aşağıda da alakalı videoları çıkarır. Bakın bu videonun önermiş olduğu ilk video olarak burada insanların karşısına çıktı videomuz. Medya Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu YouTube'a video yüklerken başlık kullanımında yapılan on büyük hatadan bahsedeceğim. Video konumuz çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü sizin videonuzun ne kadar tıklanacağı, ne kadar izleneceğinin yüzde yetmiş performansı başlıktan gelir arkadaşlar. Yanlış başlık kullanımı sen çok çok profesyonel bir video bile hazırlamış olsan tıklattırmayacaktır. Kanalımıza birçok yorum geliyor. Abi diyor benim kanalımı da inceler misin? Abi ben nerede hata yapıyorum? Neden izlenmiyorum? İşte benim videom YouTube aramalarda çıkmıyor. Bunların genel olarak en büyük sebebi, yani yüzde yetmişini kapsayan sebebi sadece başlık arkadaşlar. YouTube'da başlık atarken tamamen strateji yapmalısınız. Eğer o stratejiyi yapmazsanız öneri servisi sağlıklı çalışmayacak. YouTube arama servisi sağlıklı çalışmayacak. Kısacası sen dünyanın en iyi videosunu bile üretmiş olsan senin videondan hiçbir şey olmayacak. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan YouTube'da başlık kullanımında yapılan en kritik on hata nedir? Başlayalım. Birinci adımımız tıklama tuzağı, yani clickbait kullanmak. İzleyiciyi yanıltan başlıklar ilk tıklamada işe yarar ama uzun vadede izlenme süresini düşürür. Yani ne demek istiyoruz? Hani YouTube öneri servisinin bir videoyu patlatması için neler olması gerekiyor? bir. Videonuzun gösterim tıklanma oranı. iki. Videonun izlenme süresi. Sen tamam birinci adımı clickbait yaparak çok iyi şekilde karşılayabilirsin. Clickbait bir başlık kullanırsın. Küçük resmine de clickbait bir şeyler yerleştirirsin. Tamam, gören senin videona tıklayacaktır, edecektir ama bu sefer YouTube'un kalite kontrol aşamasında, yani izlenme süresi metriklerinde sen insanlara yanıltıcı bir başlık kullandığın için insanlar da senin videonda aradığını net bir şekilde bulamadığı zaman videondan erken çıkacağı için izlenme süresi metriklerin düşecek. Dolayısıyla YouTube algoritması senin videonun clickbait bir video olduğunu anlayacak, senin videonu geri itecek. Sen YouTube'u kandıramazsın. YouTube bunu fark ederse videonu bütün servislerden geri düşürür. iki. Başlıkta asıl değeri belirtmemek. İzleyici bu video bana ne kazandıracak sorusuna bir saniyede cevap bulamıyorsa o videoya tıklamaz. Yani sen attığın başlıkta insanlar YouTube ana sayfasında gezerken, yani senin videona denk geldiğinde bu video bana ne kazandıracak diye merak uyandırmazsa aynen bu şekilde hızlı bir şekilde insanlar videoları geçtiği için senin videon dikkat çekmeyecek. Dolayısıyla bu da senin gösterim tıklanma oranını düşürecek. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Tekrar başlığımıza gelelim. Ben burada nasıl başlık kullanmıştım? YouTube anahtar kelime bulma araçlarını anlattığım bir video ürettim. E, videomun kalitesine de güveniyorum. Bakın buraya dikkat edin, kalitesine güveniyorum. Dolayısıyla uygun bir şekilde çok fazla abartmadan İnsanlarda merak uyandırmalıyım önce. Hani diyoruz ya her zaman videolarımızda başlıklar özelden genele atılmalı. Yani önce dikkat çek, sonra anahtar kelimelerini kullan. Sen videonu insanlara tıklattırabilmek için en başta özel kelime kullanacaksın. Mesela ne yazmıştık biz? Viral olacaksın. Ünlem koyduk, dikkat çektik, büyük harflerle yazdık, ayracı koyduk. Artık bundan sonrası başlıkta anahtar kelime. Üçüncü adımız S E O anahtar kelimelerini kullanmamak. Başlıkta arama hacmi olan kelimeleri, örneğin YouTube S E O, Shorts, abone arttırma, benim kullandıklarım gibi kullanmazsan, geçirmezsen videolarında videolarının keşfedilmesi zorlaştırılmakla kalmayıp aynı zamanda YouTube senin videonu nereye önereceğini bilmez. Bakın her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Bu konuda çok fazla yapılan hatalar mevcut. Yani bazı insanlara bakıyorum, kanallarını inceliyorum. Sadece özel kelime kullanıyor. Bazılarına bakıyorum komple anahtar kelime kullanıyor. İkisi de yanlış. En başta özel kelime, sonra S E O'ya uygun başlık. Şimdi ben buraya viral olacaksın yazdıktan sonra YouTube anahtar kelime bulma yazmazsam eğer YouTube benim videomu nereye önereceğini bilmez. Örnek veriyorum, Ahmet YouTube'da bir arama yapıyor. YouTube'da anahtar kelime bulma. Bu konuda video araştırması yapıyor. Fakat benim kanalıma denk gelmedi ya. Burada bir tane kanal var mesela. Bu videoya tıkladı, bu videoyu izledi. Şimdi öneri servisi nasıl çalışıyor? Kişi o videoyu izledikten sonra YouTube diyor ki he diyor, bu, bu konuda araştırmalar yapıyor diyor. Hani Mehmet de bu konuda bir video yapmış, başlığında geçirmiş. Bunun videosunu da önereyim diyor. Dolayısıyla sen video konunun anahtar kelimesini başlığında kullanmazsan YouTube senin videonu doğru kitleye önermez. Doğru kitleye de önerilmediğin zaman senin videon izlenmez. dört. Çok uzun başlıklar yazmak. Bu yarı doğru yarı yanlış bir yöntem olarak değerlendiriyorum ben arkadaşlar. Şimdi YouTube'da genellikle büyük kanallar, yani tutunmuş kanallar çok kısa başlıklar kullanabilir. Bu şekilde daha fazla izlenme alır. Algoritmayı daha fazla tetikler. Fakat yeni açılmış bir YouTube kanalı elinden geldiğince video konusuyla alakalı burayı anahtar kelime doldurmak zorunda. Bakın zorunda arkadaşlar. Normalde çok uzun başlık kullanmak doğru değil. Mesela ben buraya anahtar kelime bulma yazdıktan sonra YouTube izlenme arttırma da yazsam, ne bileyim bir tane daha koyup buraya YouTube S E O da yazsam, burası ne olmuş olur? Çok çok fazla uzun bir başlık olmuş olur. Peki uzun başlığın zararı nedir? Bu şekilde siz herhangi bir YouTube videosuna geldiğinizde YouTube öneri servisi sizin videolarınızı gösterim tıklanma oranı adı altında sağ tarafta önerdiğinde bakın başlığın sadece belli bir kısmı gözüküyor arkadaşlar. Hepsi gözükmüyor. Dolayısıyla video dikkat çekmiyor. Ama bu şekilde kısa ve tutarlı bir şekilde başlık kullanırsanız eğer, mesela bu arkadaşın kullanmış olduğu gibi bütün başlık görmüş olduğunuz gibi öneri sisteminde gözüküyor. Yani bu şekilde tıklanma oranınız daha yüksek oluyor. Fakat hani neden yeni kanallar uzun başlık kullanabilir diyorum ben? Şundan dolayı sen kanalını yeni açtığında anahtar kelimeler üzerinde bir hacim kazanman gerekiyor. Yani videolarında anahtar kelimelerini kullanman gerekiyor. Uzun başlıklar belli bir süre kullanabilirsin, konunun dışına çıkmamak kaydıyla. Bakın Sen videoda bir şey anlatıyorsundur. Kullandığın anahtar kelime bambaşka bir şeyi işaret ediyordur. Bu tam tersi sizin kanalınıza yüksek derece zarar verir. Uzun lafın kısası, yeni bir kanalsan uzun başlıklar kullan. Ben sana kullanmanı öneriyorum fakat sadece ve sadece video konunla alakalı. Beşinci adımımız başlıkta büyük harfleri aşırı kullanmak. Çok yaygın bir hatadır arkadaşlar. Ben insanların dikkatini çekeyim, benim başlığım öne çıksın, daha çok tıklatma alayım diye düşünen bazı arkadaşlarımız buraya YouTube örnek veriyorum. Bu videoyu başka bir arkadaşımız çekti. Ne yapıyor? Viral olacaksın. İşte YouTube anahtar kelime bulma hilesi, örnek veriyorum iki bin yirmi beş yazdı. Başlığını komple böyle büyük harflerle yazdı. Bu da yaygın yapılan bir hata arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle başlığınızı full büyük harflerle yazmıyorsunuz. Bakın. Çünkü bu şekilde YouTube sizin başlığınızı spam olarak algılayabiliyor. Eğer YouTube sizin başlığınızı spam olarak algılarsa gösterimlerinizi azaltır. Ek olarak bu şekilde başlık kullanarak siz insanların daha çok dikkatini çektiğinizi düşünüyorsunuz. Fakat bu başlık kullanımı izleyicide antipati yaratır. Altıncı adımımız video içeriğiyle uyumsuz başlık kullanmak. Şimdi bu konuya ufak bir değinmiştim önceki adımlarda fakat şimdi ufaktan bir detaylandırmak istiyorum. Arkadaşlar sizin başlığınız başka, videonun içerisinde anlatılanlar başka olursa eğer senin izlenme süresi metriklerin çok yüksek derecede düşer. Zaten bir insana videonu tıklattırman zor. Sen burada kullandığın başlıkla videona tıklayan izleyiciye tam olarak istediği şeyi vermen gerekiyor. Örnek veriyorum tamamen, sen bir eğitim kanalısın, tamam mı? Buraya bir başlık attın. Bu yöntemle işte bir günde bin abone kazan diye bir video yaptın. Şu an biraz özensiz yazdım arkadaşlar. Sen şimdi videonda böyle bir başlık kullandın. Video içerisinde sadece kanal ayarları nasıl yapılır bunları anlatıyorsun diyelim ki. İyi de izleyici bu başlıktan etkilendi. Acaba bu adamın bildiği bir şey mi var dedi. Bunu görmek için senin videona tıkladı. Dolayısıyla videonun içerisine girdiğinde sen YouTube kanal ayarlarından bahsediyorsan, kanal ayarları nasıl yapılır bunu anlatıyorsan senin videonu otuz saniye dahi izlemeden çıkacaktır. Ve ortalama on kişinin sekizi dokuzu bunu yapacaktır. Dolayısıyla YouTube'da senin videonu ölü bir video olarak değerlendirecektir. Yani sizin videonuz neyse, içerisinde insanlara ne katıyorsanız, ne veriyorsanız onu aynı şekilde başlığına uygulaman gerekiyor. Hatta sana şöyle bir önerim var. Bırak çok yüksek anahtar kelimeler içeren bir başlık olmasın ama yeter ki senin sadece videonu anlatan bir başlık olsun. En azından az kişi öz kişi tıklar. Tıklayan da tam aradığı şeye tıkladığı için daha fazla videonda kalır. Senin videon daha fazla önerilir. Yedinci adımımız merak uyandırmamak. Arkadaşlar YouTube'da başlık kullanırken izleyicide merak uyandırmanız gerekiyor. Artık iki bin yirmi beş yılının sonlarındayız. Yani YouTube çok gelişti. İnsanlar için zaman çok kıymetli bir kavram. Özellikle Z kuşağı gümbür gümbür geliyor yani. Arkadaşımız belki akşama kadar ders çalışıyor ya da iş yerinde çalışıyor. Günde iki saat üç saat zamanı var. Onu da en iyi şekilde değerlendirmek istiyor. Yani YouTube'a girmiş bir şey hakkında bir araştırma yapıyor, tamam mı? Sen videona atmış olduğun başlıkta o adamda merak uyandırmazsan zaten iki üç saati var sosyal hayatında. Kalkıp da o saatini senin videona vermez mesela. Şimdi böyle bir başlık attığın zaman evet aslında sen videonun içerisinde YouTube S E O hakkında bilgiler veriyorsundur. Bu doğru bir başlık, evet. Ama hiç izleyicide merak uyandırmıyor değil mi? Çok sıradan, işte bu konu hakkında birçok video yapan insanlar var.
Yani senin bu başlığı bir şekilde merak uyandıran bir cümleye dönüştürmen lazım. Peki ne yapabiliriz? Şuraya kadar silersin, tamam mı? S E O'yu doğru uygulamadığın için videoların tutmuyor. Bu tamamen bir örnek arkadaşlar. Mesela bu başlığın içerisinde hem anahtar kelime var. Görmüş olduğunuz gibi YouTube S E O var. Hem de insanlarda merak uyandırma var. Yani bu şekilde başlıklarınızı merak uyandırıcı hale getirebilirsiniz. sekizinci adımımız rakam veya zaman ifadesi kullanmamak. Şimdi önce örneğimi vereyim ben sizlere, sonra üzerinde konuşayım arkadaşlar. Örnek veriyorum, sen bir video yaptın, tamam mı? İzlenme patlatan taktikler. Mesela tamamen. Hatta bunun en başına YouTube'da yazısını da ekleyerek S E O'ya daha uygun bir şekilde bir başlık haline getirebilirsiniz. İşte bu aslında doğru bir yöntem arkadaşlar. Fakat bunu daha net ve güvenilir bir hale getirebileceğiniz bir yöntem var. Şimdi şu gördüğünüz başlık çok güzel değil mi? İnsanların dikkatini de çekiyor. İçerisinde S E O kelimeleri de barındırıyor. Fakat bir de şu başlığa şöyle bakalım. YouTube'da üç günde, hatta gündeyi büyük yazabilirsiniz. İzlenmelerinizi patlatacak taktikler halinde başlığımı şu anda revize ettim. Bir de şöyle dönüp bakın, daha çok dikkat çekiyor değil mi? İşte bu başlığı çok fazla dikkat çektiren cümle asıl burada arkadaşlar. İnsanlara rakam, zaman ifadeleri belirterek daha çok dikkatlerini çekebilirsiniz. Bu şekilde C T R'ınız, yani tıklanma oranınız kesinlikle ve kesinlikle daha yüksek olacaktır. Dokuzuncu adım, markanı veya kanalını yansıtmamak. Başlıklarda arada bir kendi tarzınızı vurgulamak yüksek önem taşıyor arkadaşlar. Yani neyden bahsediyoruz? Şimdi sen sürekli YouTube'a video yüklüyorsun. İşte yavaş yavaş kitlen büyüyor. Artık insanlar senin kanal ismini aratarak da seni buluyor. Az buçuk biraz kitlen var. Sen bazen izleyicilerine özel başlıklar da kullanmalısın. Yani diğer videolarına da insanları yönlendirmelisin ki zaten belli başlı bir kitle oluşturmuşsun. Kitlen videolarının arasında gezmeli. Diğer videolarına da tıklattırmalısın. Bunu nasıl yapabilirsin? Bunun en güzel örneklerinden birisi seri halinde başlıklar kullanmak. Mesela YouTube başarısı serisi yazdım. Hashtag koydum, bir yazdım. Yeni bir seri başlatıyorum ben. Örnek veriyorum. Bunun ilk adımı ne olur? Doğru başlık seçimi yazarsın. Bu şekilde videolar üretirsin. Şimdi bu aslında benim kategorime çok da uygun bir başlık değil. Hani ben bir eğitim kanalıyım. Bunu elimden geldiğince çok uygulamamam gerekiyor. Fakat çoğu kanal buna uygundur. Özellikle oyun kanalları kesinlikle şunu kullanmalı. Yani bunu kullanmazsan eğer hali hazırda olan izleyicilerin, yeni kazanacağın izleyiciler videolarının arasında gezmez. Seni sadece o videonu izler çıkar. Belki de senin kanalına bir daha rastlamaz. Fakat bir izleyici senin eğer videolarının arasında gezerse, senin kanalına abone olmamış bile olsa, bakın abone olmamış bile olsa, hatta ve hatta like dahi atmamış olsa, senin ileride üreteceğin videolar onun karşısında çıkmaya devam edecektir. Çünkü senin kanalında sadece bir tane video izlemedi o. Senin videolarının arasında gezdi. YouTube algoritması videolarınızın içerisinde gezen izleyicileri sizin videolarınızı sürekli önerecektir arkadaşlar.
Şimdi onuncu ve son adımımıza geçelim. Burası da başlık kullanımında en en önemli adımlardan birisidir. Bunu yapmayan birçok kanalın videoları doğru kitlelerde önerilmiyor. Bakın dikkat edin buraya. Şimdi YouTube'da görmüş olduğunuz gibi gizli bir pencere açtım. Gizli sekmeden girdim ve ben burada şimdi rakip analizi yapacağım. Rakip analizi yapmak neden çok önemli? Çünkü YouTube algoritmasına diyorsun ki bak benim videom bu diyorsun. Ben rakibime benzer bir başlık attım diyorsun. Benim videomu bu videoda önerebilirsin diye sinyal gönderiyorsun. Yani ne demek istiyoruz? Şöyle hemen aynı videom üzerinden bakacağız. YouTube'da anahtar kelime bulma. Bakın insanlar tarafından aratılıyormuş değil mi? Örnek en üst sırada böyle bir video var. Doğru yükle milyon izlen. Anahtar kelime bulma yöntemiyle YouTube izlenme arttırma yazmış. Şimdi bu başlığı tamamen kopyalamak yapılacak olan en büyük hatadır. Bunu kesinlikle yapmıyorsunuz. Bu başlığın yüzde seksenini de kopyalamak büyük bir hatadır arkadaşlar. Fakat bu başlıktan elinizden geldiğince benzer kelimeleri kullanmak, bir kısmını da aynı uygulamak sizin videonuzun bu videoda önerilme ihtimalini çok yüksek derecede arttıracaktır. Yani bu arada şöyle kısa bir dikkat çekeceğim. Mesela bu arkadaşımız bizim önceki anlatmış olduğumuz dokuz adımdan birçoğunu uygulamış bakın başlığında. Özelden genele yüksek bir dikkat çeken bir cümle var. Sonra anahtar kelimeleri başlığında geçirmiş. Bakın ben buraya bir yazı yazdım. En üst sırada bu arkadaşımız çıktı. İşte doğru başlığın önemini buradan anlayabilirsiniz. Şimdi konumuza geri dönelim. Ben buraya örnek veriyorum. Video başlığımı nasıl atmıştım? Viral olacaksın yazdım. Özel kelimemi kullandım. Merak uyandıran, dikkat çeken özel kelimemi kullandım yani. Ardından YouTube anahtar kelime bulma hilesi yazdım değil mi? Hilesini de büyük yazdım. Bakın dikkat edin. Burada da insanların dikkatini toplamaya devam ettim. Ve ardından başlığımı çok fazla uzatmamak için başlığımı burada bitirebilirdim. Fakat ben ne yaptım? Rakip analizi yaptım değil mi? Bak rakibimle aynı başlığı burada kullandım. Aynı anahtar kelimeyi. Şöyle geri döndüm gizli sekmeye. Anahtar kelime bulma, anahtar kelime bulma. Tamam, buraya kadar çok güzel. Ben şimdi başlığımı burada bitirip bu videoyu paylaşabilirdim. Ama ne yaptım? Şöyle yanına ve işareti ekledim. Doğru mu hatırlıyorum? Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, izlenme arttırma yazmışım. En sonunda bunun güncel bir video olduğunu vurgulamışım. Aslında burada başlığım fazla uzadı değil mi? Ama neden bu tekniği kullandım ben medya eğitim kanalı olarak? Çünkü izlenme arttırma diye burada iyi performans sergileyen bir video var. Yani ben YouTube'a bağıra bağıra şunu söyledim. Şu videoya tıklayan insanlara benim bu videomu önerebilirsin dedim. E burada tabii ki videonun performansı da çok önemli. Yani senin videona tıklayan insanlar, örnek veriyorum bu dokuz dakika otuz sekiz saniyelik bir video. İnsanlar bu videoyu iki dakika izliyorsa ortalama şu videoda sen önerilmeyebilirsin. Fakat videon iyi bir performans gösterirse YouTube'un ilk yapacağı şeylerden biri şu videoyu izleyen insanlara da benim videomu önermek olacaktır. Çünkü tekrar hatırlatalım. Algoritma nasıl çalışıyordu arkadaşlar? İnsanlara bu videoyu izlettirir. Aşağıda da alakalı videoları çıkarır. Bakın bu videonun önermiş olduğu ilk video olarak burada insanların karşısına çıktı videomuz. Bu arada ben buna bakmamıştım arkadaşlar. Anlatırken ben de şimdi fark ettim. Birçok kanalda bu tekniği anlatmaz kesinlikle. Dolayısıyla elinizden geldiğince insanlara çok fazla aynı başlığı kullanmadan, yani bunu kopyala yapıştır yapmadan elinizden geldiğince benzer başlıklar kullanarak videolarınızın iyi performans gösteren videolarının altında önerilmesini sağlayabilirsiniz. Canlı örneği de burada arkadaşlar. Burası gizli mod bu arada. Dolayısıyla rakip analizi çok çok büyük önem taşıyor. Video konumuz çok önemli. Sadece başlık üzerine konuştuk. Başlığa özel bir video oldu. Fakat videonun başında da söylemiş olduğum gibi bir başlık YouTube'da videonun yüzde yetmişidir. Bakın bunu unutmayın. Yani senin videonun daha en başından ne olacağı, yani videonun kaderinin yüzde yetmişini başlık belirliyor. Evet, Medya Eğitim kanalından bu kadar. Eğer buraya kadar izlediysen çıkmadan önce bir like bırakıp yorumlarda fikirlerini belirtirsen beni çok mutlu edersin. Ek olarak videoya hype da atabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince bütün yorumları cevaplıyorum. Yorum yazmaktan çekinmeyin. Instagram kanalımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Ek olarak eğer Medya Eğitim kanalına abone değilsen bu tarz videolardan haberdar olmak ve kanalımıza destek olabilmek adına ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.